Transfermerkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamp Günlüğü programına hepiniz hoş geldiniz. Amedspor Teknik Direktörü Serdar Bozkurt'la beraberiz. Hocam öncelikle hayırlı olsun. Ee, nasıl geçirdiniz kamp? Böyle başlayalım.
Teşekkür ediyorum. Şimdi tabii ilk dönem Diyarbakır'da çalıştık.
Evet.
Ee, bir dokuz günlük bir sürecimiz vardı. İkinci dönem buraya geldik Kızılcahamam'a. Gayet iyi. Hava çok iyi, bir kere onu söyleyelim.
Evet.
Ee, otel iyi. Türkiye genelinde çok ciddi bir sıcaklık var ama burada o sıkıntıyı yaşamıyoruz. Çalışmalar iyi gidiyor. Yani oyunculardan çok memnunuz. Özverililer. Genel anlamda kamp dönemleri takımlar için hep iyi geçer. Genel anlamda. Ee, ama tabii bunun e, ligin içine yansıması çok önemli. Sürdürülebilirliği çok önemli. Ee, biz bir yandan kamp yaparken bir yandan da transfer çalışmalarıyla ilgilendiğimiz için yoğun bir şekilde devam ediyor her şey.
Hocam e, şimdi transferlere geleceğim. Rakip analizlere de geleceğim. Ama Amedspor'la alakalı birkaç soru sormak istiyorum. Şöyle, Amedspor e, ciddi taraftar kitlesi olan bir camia, büyük bir camia. E, Türkiye'nin her tarafında taraftarı var. E, maçlarına ortalaması e, taraftar bazında çok yüksek olan bir camia. E, neler söylersiniz camia hakkında? Size karşı tutumları nasıl oldu?
Ya zaten devamlı gidip geldiğimiz, maçlarda karşılaştığımız, oynadığımız, e, yani yabancı olmadığımız bir takıma geldik.
Evet.
Bir camiaya geldik.
Bu sezon ilk maçınız mıydı hocam Ahmet?
Evet, Urfa'ya geldi. İlk maçımdı benim.
İlk maçınız, evet.
Ee, çok ambiyansı yüksek <laughs> maça çıkmıştık biliyorsun. Ee, yani bir kere çok gerçekten büyük camia. Büyük camialarda çalışmak e, çok zevkli. Yükü fazla oluyor ama e, sorumluluğu fazla oluyor ama tabii bir o kadar da zevkli oluyor. Bunu bilerek geldik. Bir özlem var ciddi anlamda. Bir şampiyonluk özlemi var. Diyarbakır şehrinin bir özlemi var. Üst lige çıkma özlemi var. Bunun bilinciyle Amedspor'a geldik. Türkiye'de tanınırlığı çok yüksek. Avrupa'da da e, çok yüksek.
Evet.
E, böyle bir camia. İkinci lige bakıldığında ikinci ligde camia anlamında kalan birkaç büyük takımdan bir tanesi Amedspor'dur. O yüzden tercihlerimizden çok etkili oldu.
Evet.
Ee, tabii bizi çok sıcak karşıladı. Zaten Doğu insanı genel anlamda çok sıcakkanlı. Ee, bunu bir kere söyleyelim. Ee, çok inanılmaz bir şehir Diyarbakır şehri. Ben her yerde bunu üstüne basa basa tekrar ede ede söylüyorum. Türkiye'de birkaç güzel şehirden bir tanesidir Diyarbakır. Yani bunu iddia ediyorum.
Doğu'nun Paris'i derler ya hocam.
Ya ben artık <laughs> Türkiye'nin Paris'te <laughs> olabilir, gerçekten çok e, ekstra güzel bir şehir. Yani mutluyuz, memnunuz. E, tek amacımız, tek dileğimiz bu şehirdeki insanları, bu camiayı layık olduğu yerlere taşımak. Çalışmalarımızı o yönde sürdürüyoruz.
Peki e, hocam tabii e, Amedspor taraftarı, hani bizim de çok ciddi takipçilerimiz var Amedspor'da. E, bizi de darlıyorlar. Röportaj ne oldu, röportaj ne oldu diye. İşte röportajda beraberiz arkadaşlar.
Yani siz devamlı yapıyorsunuz zaten, fark etmiyor bütün takımlarla.
Hocam geçtiğimiz sene de Ahmet Hoca'yla birkaç defa röportaj yapmıştık.
Evet, evet, aynen, aynen.
Yani bizim için çok da e, şey değil. Biz bütün takımlara karşı eşit mesafede ve bütün takımlara destekliyoruz.
Evet, evet.
Tabii Serdar Hoca'nın buraya gelmesi de bizim için e, ayrı bir e, önemli.
Evet.
Çünkü Serdar Hoca da sevdiğimiz e, bir teknik adam, yıllardır başlıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
E, Serdar Hoca ile devam ediyoruz kamplarda.
Evet.
Hocam e, Transfer noktasında neler söylersiniz? Ee, Gökhan Alsan geldi, Berk İsmail Ünsal geldi, Devrim Taşkaya geldi. Birçok isimle e, kadroda yenilenme var.
Şimdi e, bir kere transfer dönemi e, çok enteresan geçiyor bu yıl.
Evet.
Yani belirli başlı takımlarda bir hareketlilik var. Yani bir sekiz on takımda diyeyim. Belki de daha azdır <laughs> bakıldığında. Yani be, iki, işte düşün yani değil mi?
Hocam geçen on dokuz takımda hareket yoktu.
Sizin öyle bir yanılmıyorsam bir şeyiniz vardı.
on dokuz takımda hareket yok da şimdi birkaç tanesi yine hareketlendi.
Şimdi mecbur artık çok lig çok yaklaştı.
Evet.
Ee, burada gücü olan takımlar var. Bir şeyler yapıyorlar. Gücü olmayanlar hiçbir şey yapamıyor. Çünkü uçurum çok fazla var. Bu arada biz e, hemen hemen e, bu ligin çok önemli oyuncularının hemen hemen hepsiyle iletişime geçtik. Bunu taraftarlarımıza söyleyelim. Çok ciddi de çalışma yürütüyoruz. E, ama çeşitli nedenlerden dolayı olmuyor. Bazen doğuya gelmek istemiyorlar. Olabilir bu şeyden dolayı yaşanıyor. Yani batıda bir kulübü tercih edebiliyorlar. Atıyorum ev İstanbul'da olabiliyor, ben burada oynamak istiyorum denilebiliyor. Bazen kulüplerinden çıkamıyorlar. Çok yüksek bonservis istiyor kulüpleri. Yani oyuncunun değeri üç ise örnek veriyorum bir anda sekize çıkabiliyor. Yani bizim bir bütçemiz var. Yönetimin ayırdığı bütçe var. Çok da fedakarlık yapıyor yönetim bu konuda. Bunu bir kere taraftarlarımıza söyleyelim. Ama bazen rakamlar o kadar yani abartılı bir seviyeye çıkıyor ki. Yani transferden mecbur vazgeçiliyor. Çünkü bir oyuncunun bir ederi var. Ki bu yıl rakamlar çok arttı olabilir. Türkiye'nin içinde bulunduğu duruma göre futbolcular da kendini düşünebilir. Çok normal bu e, olabilir. Ama bir ederi de bellidir. Örnek veriyorum bir oyuncunun ederi üçtür, kimisinin beştir, kimisinin ikidir. Ama bu üç dediğiniz oyuncu yedi sekiz olduğu zaman bu iş çıkmaza giriyordur.
Evet. Çıkmaza giriyor.
Veya hadi biz beş verelim dediğimiz oyuncular olabiliyor. İşte evet bu oyuncu değerli, bu oyuncuya beş rakamları ben şey olarak söylüyorum hani burada.
üç aşağı beş. Yani bu rakamlar, bu civarlarda.
Aynen öyle şey olarak söylüyorum. Mesela beşe oyuncuya alalım dediğimiz oyuncu da bu sefer dokuz istiyor. Yani burada o kadar inanılmaz bir durum söz konusu ki çıkmaza giriyoruz. O yüzden mesela transfer bitti dediğimiz oyuncu bir anda başka bir şey çıkabiliyor ve bir başka kulüp daha farklı rakamlar verip alabiliyor. O yüzden bir iskelet kadroyu oluşturduk. Bunu herkes biliyor. Fena da bir kadro oluşturmadık. Ama bunun üzerine üç, dört, beş yani bakacağız duruma göre hazırlık maçları çok önemli. Yani derin bir kadro kurmamız gerekiyor. Alternatiflerimizin iyi olması gerekiyor. Genç kontenjan muhabbeti var biliyorsunuz.
Evet.
Onları iyi bulmamız gerekiyor ki ligde sıkıntı yaşamayalım. Ee, bu süreç belki yavaş yavaş ilerliyor. Taraftarlarımız e, belki sabırsız olabilirler. Ama doğru kişileri bulup getirmek gerekiyor. O yüzden çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor.
Her ne kadar Amedspor olsa da sınırsız bütçeye sahip değil. Sınırsız bütçe diye bir şey yok.
Tabii ki, tabii ki şimdi yani e, örnek veriyorum biz kulüple ilk konuştuk, şampiyonu oynayalım, nasıl bütçe gerekir, bunun istişaresini yaptık. Başkanımız dedi, yönetimimiz, ben ilk oturduğumda e, şampiyonu oynayabilecek miyiz başkanım dedim. Tabii hocam dediler, işte bütçe ne kadar, örnek veriyorum diyelim ki biz kırk elli milyon bütçe ayırdık ama baktık on beş milyon esneme de oldu, çıktı.
Evet.
Ama şimdi mutlaka sapmaları yaşanabiliyor ama bunun tabii ama bunun çok da üzeri Olmuyor yani.
Rakamlar güncelleniyor hocam.
Mutlaka bir artı eksileri olabiliyor. Fakat geldiğimiz noktada ben hep bunu hatırlatıyorum. Sana da söylüyorum. Senin iki sezon önce kış kampında bir Urfa Spor'la bir röportaj yapmıştık.
Evet hocam.
üç yıl sonrasını düşünemiyoruz demiştik. Sen demiştin ki hocam ben altı ay sonrasını düşünemiyorum diye.
Evet.
Bir buçuk yıl geçti aradan neredeyse. Nereye gittiği belli değil.
Bir ay öncesi rakamlarla şu anki rakamlar bile birbirini tutmuyor hocam.
<laughs> Nereye gittiği belli değil.
Şi, hocam gruba geçelim. Ee, Iğdır geçtiğimiz sezonu şampiyon olarak tamamladı ve bu ligin daha üzerinde oyuncular kadrosuna takviye etti.
Evet, evet, evet.
Menemen Futbol Kulübü yine çok ciddi takviyeler yaptı. İnegölspor'un keza aynı şekilde. Amedspor gerçeği var. E, şampiyon oynayacak olan diğer takımlar da çıkacak. E, neler söylersiniz hocam?
Şimdi Sarıyer takımı ciddi bir oluşum içerisinde.
Tabii Sarıyer yapacak. E şimdi Soma Spor gibi bir...
İskenderun tak İskenderun takımı geçen yıl sonuçta yarı final oynamış bir takım.
Evet.
Ee, yani onlar yine işin içinde olacak. Bir kere çok zorlu bir grup. Yani bir üç dört takımda hareket yok ama mutlaka olacaktır. Ama zorlu bir grup. Yani böyle bir Etimesgut takımı biliyorsunuz şampiyona kurulacağım dedi. Bir kadro kurdu. Arnavutköy takımı aynı şekilde bir hedef belirledi. Baktığın zaman bir sekiz dokuz tane takım bu işin içinde yer alacak. Ama tabii bu ne kadar ligde devam edecek onu lig başladığı zaman göreceğiz. Yani kağıt üzerinde bakıldığında her şey kağıt üzeri gibi olmuyor. Saha çok farklı oluyor. Geçen yıllardan bu tecrübeyi edindik. Iğdır takımı bakıldığında, e, kamuoyuna baktığında üst düzey görünüyor. Çünkü e, çok afaki rakamlar veriliyor. Oyuncular ona göre geliyor. E, Menemen takımı çok ekstra çıktı piyasaya.
Evet.
E, el değiştirdi. Çok ekstra çıktı. Ama e, biz iyi işler yapıyoruz ama futbol sahada oynanılıyor. Biz bunun farkındayız. Biz bunu çok iyi biliyoruz. E, bir çuval paranın şampiyonu olmadığını çok iyi biliyoruz. Çok yaşadık, deneyimledik. Bunu en iyi siz yıllardır takip ediyorsunuz. Bunu yaşayanlardan biri de benim yani.
Evet.
Ee, burada sürdürülebilirlik çok önemli sezon içerisinde. Gidişat çok önemli. Lige başlamadığınız zaman camiaların tutumu, yönetimin tutumu, teknik adamın tutumu, oyuncuların tutumu çok önemli oluyor. Maddi sıkıntı yaşayacak kulüpler oluşabiliyor mu? <laughs> Ee, ödemeler nasıl olur?
Yani ödemeler nasıl olacak devre arasından sonra mesela?
Devam edebiliyor mu? Sezon başı verilen sözler yerine getirilebiliyor mu? Teknik adam krizi yaşanabiliyor mu? Oyuncular arasında bir birlik oluşabiliyor mu, oluşamıyor mu? Hep bunları süreç içinde yaşıyoruz ki en iyi örnek geçen Tarsus İdman Yurdu'ndaydım biliyorsunuz.
Evet.
yüzüncü yıl şampiyonluk parolasıyla girdik. Bizi de getirdiler. Çok önemli oyuncuları da aldık. Üstlükten de oyuncu getirdik.
İyi de oynayan bir takımdı.
Çok ekstra işler yapan bir takımdı. Şampiyon olabilecek bir kadroya sahiptik. Öyle de oyun oynuyorduk.
Küme düştü.
Küme düştü yani hepimiz ayrıldık. sekiz dokuzuncu haftadan sonra ayrılmalar başlandı. O takım küme düştü yani. Ve evet, belki de amatöre kadar gidecek. Şey olarak söylüyorum. Yani bunların hepsini bugün konuşabiliyoruz. Ama sezon içerisinde neler olacağını bilmiyoruz.
Geçtiğimiz sezon devre arası hocam.
İşte ee, Urfaspor, Erokspor, Amedspor, e, Çorum, e, Düzce, Düzce işin içindeydi.
Düzce işin içindeydi tabii. Erzincan.
Erzincan vardı. Sonrasında yarış iki takım arasında kaldı.
İki, tak iki, iki takıma kaldı.
Yani Erok da çok iyi kadro kurmuştu. Ahmet'in kadrosu da iyiydi.
Ki, Çor ki Çorum takımı e, ilk yarı çok inişli çıkışlı, çıkışlı grafik sergilemişti.
Evet, evet.
E, devre arası yaptığı hamlelerle şampiyon oldu. Hatta ben bir programda şunu söylemiştim.
Aynen öyle.
E, hocam kim şampiyon o grupta diye Tarsus'un ardından sonra programa katılmıştım. Dedim ki buradaki şampiyonu devre arası transferler belirler diye.
O da belirledi zaten.
O da belirledi, evet.
Aynen. Çünkü Çorum'dan o devre arasında ciddi katkılar yaptı.
Evet.
Tabii bak göreceğiz. Devre arasında neler olacak.
İşte gidişat çok önemli. Sezon çok önemli.
Kim iyi başlayacak? Kim iyi başlayacak?
Tabii yani orada e, <coughs> şimdi bunu da her zaman söylüyorum. E, şampiyon önce yönetimin olması gerek.
Nasıl yani hocam?
Yani yönetimler önce yönetim şampiyon hak edecek. Nedir? Yaptığı transferlerle, tercihlerle, kulübü yönetmesiyle, bakış açısıyla, camiye. Şimdi para vermek demek şampiyon olacağın anlamına gelmiyor.
Hamle yapmak doğru.
Oradaki işte ne zaman doğru kararı vereceksin? Örnek veriyorum, teknik adam değişikliği atıyorum yani. Hemen mi yapacaksın? Çünkü bizde. Veya ne zaman bazen de şimdi ben, ben teknik adamım. Tabii ki karşı geliyorum teknik adam değişikliklerine hemen yapılmasına. Ama bazen kulüpler de teknik adamlar arkasında duruyor. Bizim arkamızda durdukları da oluyor, bu şey değil.
Evet.
Dursunlar zaten, tebrik ediyorum. Ama bazen de o kadar çıkmaza gidiyor ki takımınız artık gidiyor, aşağı doğru gidiyor.
Olmuyor.
Orada da devam etmemek gerekiyor. Şimdi bunun örneklerini de yaşıyoruz. Bazen hemen kesenler oluyor. Hemen kesenler oluyor, haksızlık oluyor. Bazen de takım artık gittiği geliyor, kesmeyenler de oluyor. Yani bunların hepsi bir süreç. Burada e, yönetimin mesela iki maçta alamayabilirsiniz, lige kötü başlayabilirsiniz. Hemen bir panik ortamı oluşabiliyor mu yönetimde?
Hocam bunu siz Urfa'dayken söylemiştiniz hatırladınız mı? Yani evet kötü başlayabiliriz. Hatta Amedspor mağlubiyetiyle başladınız.
Devamlı
Önemli olan süreç, e, birkaç hafta sonra görürüz demiştiniz.
süreç.
O ara zaten kafa kafaya geldiniz.
Şimdi bunu ben Bandırmaspor örneğini hep veriyorum. Biz Bandırma'da şampiyonluk yaşadık ve lige çok kötü başladık. Yine böyle iyi transferler yaptık. Yönetimle oturduk, konuştuk. Yönetim çok sağlam durdu. Çok sağlam durdular yani.
Bir döndü hocam orada.
Evet yani sağlam durdular. Hani bir panik havası oluştu. Takım Tuz'da bir ara beşinci altıncı hafta bizim altı yedi puan önümüzdeydi o zaman. Onlar da çok iyi ki onlar da playoff'tan çıktı.
Evet.
Yönetim bir panik, şudur budur. Oturduk, konuştuk, ettik. Ortak yolu bulduk. Onlar da gerçekten dediler ki Serdar Hoca iyi gidecek, inanıyoruz. Biz de mahcup etmedik. Öyle öyle gerekli hamleleri yaptık, şampiyon olduk. Yani burada evet aynen yani bu hamleler zamanlama çok önemli yani bu e, yani burada yönetimin o açıdan diyorum duruşu.
Devre arasındaki bir transfer.
Yani yönetimlerin hamlesi önce. Tabii ki ondan sonra teknik adama çok büyük iş düşüyor. Tabii ki futbolcuya çok büyük iş düşüyor. Yerel medyalara çok büyük iş düşüyor.
Evet.
Taraftarlara çok büyük iş düşüyor. Yani hoca gitsin, hoca gitsin demek hemen çare olmuyor. Öyle değil mi yani?
Evet.
O zaman öbür hoca gelsin, o da gitsin. Yani bunların hep bir bütünü e, doğru hamleler e, şampiyonluğu getiriyor. Yani bu bir kişinin
Bir de hocam şimdi oradan da konuya girmiş olalım. Doğru hamleler şampiyonluğu getiriyor. Bir de çok zor hocam. Ee, Üçüncü ligde şampiyon şimdi on dört on beş takım iki kupaya mücadele ediyor.
Evet.
Birinci ligde keza üç kupa var. İşte on sekiz on dokuz takım.
on sekiz.
E, Süper Lig'de bir kupa var ama e, Süper Lig zaten hani o başka bir durum.
Başka, aynen, aynen, aynen.
En tepe zaten. Ama ikinci lige geldiğimiz zaman otuz dokuz takım üç kupa için mücadele ediyor.
Çok zor.
Burada bir adaletsizlik var.
Şimdi e, ikincilikten çıkmak kadar zor bir şey yok.
Evet.
Ve gerçekten en çok, yani Süper Lig'i ayıralım. Orası başka bir lig. Yani onu zaten e, ülkemizin top ligi de. E, en çok yatırım yapılan lig bakıldığı zaman. Yani bugün birinci ligde dört beş takım yatırım yapıyorsa ikinci ligde en az on on iki takım yatırım yapıyor bir şekilde. Biliyorsun bundan e, önceki yıllar çok daha sağlam yatırımların olduğu takımlar da oluyordu yani. Şimdi de var. Yani şimdi o kadar yatırım yapıyorsunuz ki buradan sadece üç takım çıkabiliyor yani.
Evet, üç takım.
Ve çok ciddi camiler yatırım yapıyor burada. Yani e, çok ciddi haksızlık var. Ben en az dört takımın, hatta beş takımın çıkması gerektiği kanaatindeyim.
Federasyon tarafında böyle bir problem olduğu bir aşikar bence.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Kırmızı grup, beyaz grup. Kırmızı grup birincisi çıkıyor. Beyaz grup birincisi çıkıyor. İkinci, ikinciler bekliyor ya birincilikteki gibi.
Evet.
Hani yeni sisteme göre işte üç, dört, beş, altı arası oynuyor.
Hı hı.
Geldiği zaman final oynasın bu grubun takımları buradan çıktı.
Ya da play out getirelim hocam.
Yani öbürü buradan çıksın. Yani e, en az dört takım çıkması gerektiği kanaatindeyim. E, şunu da aslında ben düşünüyorum. Şimdi kendi grubundakiler kendi grubuyla playoff oynamasın. Beyaz grubun üçüncüsü kırmızı grubun altıncısıyla oynasın.
Farklı bir yapı.
Beyaz grubun dördüncüsü kırmızı grubun beşincisiyle oynasın. Yani e, şimdi kurallar çekiliyor. Şimdi hangi grup zor? Bizim grubumuz daha zor. Yani kağıt üzerinden bahsediyorum bunları sadece. Şimdi bunu yarın lig başka bir hal alıyor biliyorsun yani.
Evet.
Mesela biz gruplar at, e, gruplar e, çekildiğinde Menemen takımının bu atımını yapacağını kimse bilmiyordu değil mi?
Kimse bilmiyor.
İnegöl'ün de bilmiyordu. Geçen yılın sorun yaşamış iki takımı. Gerçi İnegöl geçen yıl hamleler yaptı.
Devre arası hamleler yapmıştı ama sonra yine de sorun yaşadı.
Yani şey olarak aynen genel olarak baktığında Menemen takım maddi sıkıntısı vardı geçen yıl. İnegöl'de çok üstü değildi maddi olarak. Devre arası hamle yaptı. Şimdi ne oldu? İki takım bir anda piyasaya çıktı.
Evet.
Yani grup burada sekiz dokuz takım ciddi yatırım yaparken öbür tarafta iki üç takım sadece yatırım yapıyor. Yani burada sekiz dokuz takımın biri çıkıyor, diğer yedi tanesi gidiyor.
İşte bu aslında bütün kulüpleri de ilgilendiren bir durum.
Aynen. O yüzden çaprazlama olması bana göre bir hiç rahatsızlık vermemesi gerek yani.
Evet, Volkan Bey'in bu noktada açıkçası bir e, yapması gerekiyor.
Ya ben bunu hep söylüyorum. Ee, yani inan e, Abdullah kardeşim, e, sezon başında gruplar belirlenirken tam hani bazen bir şehrin takımına öbür gruba veriliyor, ediliyor. Tabii onlar çok detaylı işler de orada bile seri başı sistemi olması kanaatindeyim. Playoff oynayan takımlar ve yukarıdan gelen takımlar atıyorum yani rakam on mu? beş beş gruplara ayırmaları gerekiyor yani.
T F F ikinci ligden birinci lige çıkarken bir e, deng yani e, bir adaletsizlik, daha zorlu bir mücadele, bir adaletsizlik var şampiyonluk noktasında.
Ben en az dört takımın çıkması kanaatindeyim.
Duruma göre beş takımın dahi çıkması gerektiğini düşünüyorum ben.
Ya play-out sistemi getirilebilir açıkçası ya da daha farklı bir sistem getirilebilir.
Yani çünkü çok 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 ciddi yatırımlar yapıyor kulüpler. Yani şimdi bu şehirler atılım yapıyor.
Ya da şöyle bir şey yapılabilir hocam. T F F birincilik, ikincilik, üçüncülük, dördüncülük, beşincilik. Buna dönülebilir. Ama bunun dışında bu şekilde devam ettiği sürece adaletsizlik çok büyük olacak.
Yani biz şimdi yıllardır bu liglerde çalışıyoruz. Ya kulüpler e, küsüp gidenler oluyor.
Ha, evet.
Küsüp, e, tabii ki devamlılık çok önemli. Yani e, mesela kulübün bir tanesi çıkamıyor, tekrar devam ediyor. Devam ettiği zaman çıkıyor. Ve iki yüz üç yüz sonra devam ediyor. Ama o küsüp bir anda ben bu kadar yatırım yaptım deyip işin içinden sıyrılanlar da oluyor, ayrılanlar da oluyor. Hevesi kırılan iş adamları geliyor, oluyor yani. Bunları da küstürmemek gerekiyor. Yani çünkü futbolun böylelerine ihtiyacı var.
Peki hocam beşinci haftaya gelelim mi?
Gelelim.
İskenderunspor, ee, Ümit Bozkurt, Serdar Bozkurt.
<laughs> Aslında ben onuncu haftadan sonra olsun istiyordum da. <laughs>
Kim kime e, artık diş geçirse, ikisi de birbirini çok iyi tanıyan anne babası tarafından.
Valla mutlu olacak, mutlu olacak iki kişi var, annem ve babam. <laughs> Maçın sonucunda. <laughs> Şimdi hep onu diyoruz yani, annemle babam e, kaybı yok. <laughs> Birisi kazanacak tabii, işin şaka boyutu da. Yani güzel bir heyecan olacak bizim adımıza da, ailemiz adına da. Babam çok güzel bir şey söyledi. Oğlum dedi, ben o gün maçta şunu dua edeceğim. Hangisi için hayırlıysa onun için iyi olsun diye dua edeceğim dedi.
Tabii bir taraf olamayacak.
<laughs> Yani aynen öyle dedi. Yani şey yapacağım. Ya tabii güzel bir şey. Bizim ailemiz adına da güzel bir şey yani.
Türkiye'de ilk defa oluyor benim bildiğim. Yani araştırmak lazım ama benim hatırladığım ilk defa bir e, iki teknik adamın kardeş olması ilk defa oluyor.
Yani
Hani futbolculuk döneminde insanlar birbirine oynadı.
biz bir de devamlı konuşuyoruz. Transfer dönemi de şimdi.
Yaş farkı da çok yok bildiğim kadarıyla.
<laughs> bir, bir yaş var aramızda. Yani şimdi oyuncu anlamında da o beni arıyor. Şu oyuncu olur, ben onu <laughs> arıyorum. Diyorum bak ben de alacağım ona göre şey. <laughs> Yani öyle şeyler de oluyor ama güzel şeyler tabii canım ya. Ya sonuçta biz e, tabii ki insan kişisel olarak kendi düşünüyor, camiaları temsil ediyoruz. Yani burada Serdar Bozkurt'un İskenderun maçındaki e, kardeşiyle rekabeti söz konusu olamaz. Abimiz bizim, kardeşimiz yani Ümit Hoca'yla. Burada camiaların şeyi vardır. Camiaları temsil ediyoruz. O yüzden tabii ki o maçta biz kendi adımıza kazanıp Amedspor'u e, mutlu etmek istiyoruz yani.
Yine de gönlünden şu geçiyordur hocam. Ben direkt şampiyon olayım. Abim de playoff'tan şampiyon olsun.
Tabii tabii direkt, <laughs> direkt. <laughs> Ona da söylüyorum canım. <laughs> Biz olalım siz de oradan olun diye.
Evet e, hocam çok teşekkürler.
Güzel bir şey tabii canım.
Çok teşekkürler. E, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
E, Amedspor'a ve size başarılar dileriz.
Ben bunu hep söylüyorum size de, e, yönetimde de konuştuk. Yani şimdi siz alt ligler atılmış ligler.
Evet.
Yani Türkiye'de çok yukarıdan, federasyon tarafından da çok önemsenen bir lig değil. Ben bunu her yerde söylüyorum yani. Ee, Ama sizler destek oluyorsunuz. Bir taşım mesela bugün birinci ligin bir sponsoru olabiliyor. Neden ikinci liglerin, üçüncü liglerin isim sponsoru olmuyor?
Yayın hakkını hala bilmiyoruz.
Birini anlıyor, anlıyor musunuz yani? Bir destek olmuyor. Bugün kulüpler elli altmış milyon gideri var kulüplerin. Şampiyon olabilmemiz için geçen yıl kırk elli milyon iyi bütçeydi. Artık yetmiş seksene çıktı bütçeler. Düşünün yani. Gelir ne kadar?
on milyon hocam.
Yok canım. Herhalde en fazla maksimum bilmiyorum. Maksimum diyorum. dört beş vardır, yoktur. Maksimum diyorum. Yani yanılıyor olabilirim yani sadece öyle söyleyeyim.
Hadi beş milyon da sponsorluk olsun, on milyon.
Yani e, sponsoru kim ne kadar bulabilecek? Bir konuya değinmek istiyorum. Ee, yayını kapatmadan önce bu e, genç kontenjan muhabbetini ikinci ligde ve üçüncü ligde geldi.
Tamamdır hocam. Evet, bir de genç kontenjan.
E, tabii ki gençleri çıkarmak bizim mutlu ediyor. Yani bizim e, elimizin değdiği oyuncular var. İşte e, Bertuğ Yıldırım var şu anda Hatayspor'da, Sarıyer'den.
Evet.
Arif e, Kocaman var Kayserispor'da stoper. Sakarya'da biz profesyonel yaptık. İşte Doğukan Emeksizler. İşte Batuhan Er'in ilk çıkışı, biz o zamanlar hatta seçmelerden almıştık Batuhan'ı. Çok da yetenekli, çok da işler yapıyor. Yani bu fark etmiyor. Bizim mutlaka her teknik adamın elinin dokunduğu genç oyuncu vardır. Her teknik adamın vardır mutlaka yani. Bunu söyleyen yani yok diyen mutlaka her teknik adam bir gence bir şey vermiştir yani.
Bir şekilde bir şeyler vermiştir hocam.
Çıkarmıştır. Ha, ama biz zorla mı çıkardık biz onları? Yok. Oyuncu iyi olduğu müddetçe mutlaka çıkıyor. Ama siz bugün zoraki bu oyuncu kırk beş dakika oynayacak demeniz bile yanlış bir şey yani. Şimdi iki bin bir doğumlu ve üstü bir oyuncuyu biz bugün ikinci ligde sadece kırk beş dakika oynatma zorunluluğumuz var. İlk on birde başta kırk beş dakika oynayacak. Peki kırk beş dakika sonunda biz bunun çalışmasını yapacağız. Çıkardığımız, oyundan çıkardığımız an devre arası o oyuncunun psikolojisi ne olacak? O oyuncu düşünecek mi? Ben mecburiyetten dolayı oynuyorum.
Evet.
Yani şimdi mecburiyetten dolayı mı bir şeyleri yapmak daha iyi? Yoksa gerçekten yetenekli olduğu için oraya gelip oradan bir yere gitmesi mi daha iyi?
Sezon içinde biz bunu takip edeceğiz hocam. Kim ne yapıyor, ne ediyor.
Bunun, bunun ciddi çalışmasının yapılması gerekiyor. Bunun araştırmasının da yapılması gerekiyor. kırk beş dakikalardaki değişikliklerin bir çalışması yapılması gerekiyor ki ben düşünüyorum. Buradan yani e, teknik adamlara ve akademisyenler bunun bir çalışmasını yapabilir. Ne kadar oldu, ne kadar bitti diye. Yani mesela bizim Behlül Aydın'a örnek veriyorum ben. İşte Urfa'da biz gittik. E, ben dördüncü hafta gitmişim ama Allah var. E, Gürses Hoca da oynatmıştı. Bizden sonra da çıkıyor. Behlül yani kendisi oynadı.
Kendi oynadı hocam. Sancaktepe'den gelmişti o zaman.
Aynen. Kendisi oynadı Behlül.
Sancaktepe'de de oynamıştı zaten.
Hani yaş mecburiyetinde oynamadı Behlül. Yetenekli olduğu için yani o sadece örnek bir sürü var. Altar şeyde Altaran gitti Düzce'de. Çok, yani bunu çok örnek var da ben şu anda belirgin olduğu için söylüyorum.
Evet, oynadı.
Yani sınırlama koymasına kesinlikle karşıyım ben yani. Burada sınırlamayı, yani şu var. on dokuz kişilik, yirmi beş kişilik kadroda altı kişiyi bulundurun. Eyvallah. Tabii ki bulunsunlar arada ama e, oynatma mecburiyetini koyduğunuz zaman burada bu kadar yarışmacı takım var. E, burada e, kadro planlamasında çok ciddi sıkıntılar yaşanabiliyor. Yaşanabiliyor. Bunu bir kere söyleyeyim. Bunun sıkıntısını da İnşallah devre arası kampta tekrar görüşelim.
İnşallah hocam.
Yani siz de takip edeceksin. Ben burada genç arkadaşlar, biz hep yönetimde şunu konuşuyorum. Hocam bir genç var. İnşallah iyi olur diyorum. Bak bizim iki bin beşte getirdiğimiz altı tane oyuncumuz var şu anda kampta. Ve bizim de devam edecek en az bir dört tanesi var şu anda. Diyoruz devam etsinler, gelişsin, fiziksel gelişsin, anlayışta gelişsin, gelişsin. Yani bu var ya, bu görsün, biz zaten istiyoruz bunları yani.
Ortamı görsün.
Keşke bir tane genç çıksa da kulübün yükü azalsa. Ama bunu eğer mecburiyete döktüğünüz zaman, şimdi federasyon başkanımız e, fikstür çekiminde şöyle bir şey dedi. Böyle bir sistem getirdik. Siz hem oynatacaksınız mecbur, böylece satarsınız, para kazanırsınız. Yani bu e,
Devre arasında donelerle ne yapmışız görmek daha mantıklı hocam.
gör, görmek lazım. Yani böyle mecbur oynatıp satmakla olacak iş değil diye düşünüyorum.
Para vermek daha mantıklıydı hocam.
Yani evet, e, yani doğru söylüyorsun.
Mesela kulüplere, kulüplere hocam şöyle tamamen şu an düşündüm.
Teşvik.
Kulüplere ceza verilip sen oynatmadın, bir milyon cezalısın bu yıl. Oynatan takıma veriyoruz bu parayı da.
Evet, teşvik.
Bu parayı da e, oynat, oynatmayan takım oynatan takıma bir milyon teşvik veriyor.
Değil mi? Bir teşvik aynen. Evet.
Yani bu federasyon da karışmayacak bu duruma. Bunu tamamıyla takımlar kabullenecek.
Ya bir de ben şöyle söylüyorum. Şimdi bir kararlar alınabiliyor. Tabii ki herkese sorulmaz bu karar. Herkesin oturduğu bir ortamda bir karar <coughs> çıkmaz. Ama hiç yoktan bu iş, yani beni çağır demiyorum ben, kimse yanlış anlamasın. Ama hiç yoktan kulüp başkanları, kulüpler birliği bir araya gelebilir. Yani alt ligler, kulüpler birliğinden bir on temsilci bir araya gelebilir. Alt liglerden e, fark etmez bir beş on hoca bir araya gelebilir. Yani devamlı çalışan hocalar da olabilir. Yani illa ben burada yanlış anlamasın, Serdar Hoca'yı çağır demiyorum. Bir oturup konuşulup ona göre bir yol izlenebilir yani. Belki konuştular ama kimsenin haberi yok.
Evet hocam, şimdi bu konuyla alakalı da ayrı bir çalışma yapılması gerekiyor.
Bu da ayrı bir konu. Evet, bu da e, yani bunun da gündeme gelmesi gerekir diye düşünüyorum ben yani.
Peki hocam, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere, iyi günler.